Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu zor olaylardan sonra iyileşmek. Klinik psikolog ve yazar Beyhan Budak gerçekten bu konuyla ilgili harika bir paylaşım yapmış. Ben de az öz sizinle paylaşmak istiyorum. Diyor ki iyileşmek iki adım ileri bir adım geridir. Bazen daha iyi olduğunu düşündüğün zamanlarda arada düşüşler yaşayabilirsin. Bu iyileşmenin bir parçasıdır. İyileşmek kesintisiz mutluluğa ulaşmak değildir. Yaşananlar yaşanmıştır ve bunların etkisi içinde bir yerlerde hep kalacaktır. İyileşmek yola devam etme gücünün geri gelmesidir. Herkesin zamanı farklıdır. Kimi daha hızlı, kimi daha yavaş. Kimi inişli çıkışlı ilerler bu yolda. Senin hızının diğerlerinden farklı olmasının bir sorun olduğu anlamına gelmez. Ve iyileşmek için bazen içine dönmen, bazen de dış dünyaya dönmen gerekir. Eğer yaptığın şey iyi hissettirmiyorsa diğer tarafa dönmelisin. Evet arkadaşlar, zor dönemden geçiyoruz ve hepimizin iyileşme süreci farklı. Bazen iki ileri, bazen bir geri. Bazen içe dönmeli, bazen dışa dönmeliyiz. Ama bu yolculuğun sizin içinize sindiği şekilde ilerlemesi en ama en önemlisi. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve iyileşme sürecinizi en sağlıklı şekilde atlatabileceğiniz harika bir gün diliyorum. Sloganımızda söyleyelim. Birçok insan yılar, girişimci Ziya Şakir Yılmaz.